Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız ve bu benim ilk videom, Minecraft videosu. Çünkü bir olay yaşandığı için Minecraft videosu çekemedim. Ama oyunlar listesinde size yazmıştım ben Minecraft oynayacağımı ama olaydan Minecraft oynayamadım. O yüzden hızlıca girelim. Ben gireyim hızlıca şu dünyaya. Hızlıca girdim. Bakalım. Hızlıca girdiğimize göre. Sonra ha, o Henry yazan karakter de Minecraft filmindeki şu küçük çocuk vardı ya, kırmızı üstü. İşte o. Aha, burada doğduk. Karpuz. Yakalalım karpuzları. Karpuzları aldığımıza göre karpuzları alıyoruz. Çok karpuzumuz, karpuzumuz olursa o zaman yemek çok da yemek yiyebiliriz. Hızlıca biraz yiyelim. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Ayarlardan ben hangi moddayım? Zorlu modu açarsanız o zaman böyle hiç bağınız böyle gitmez ve direkt bu zamanda yemek yiyebilirsiniz. İstediğiniz zaman. O yüzden zorlu moda bence alın. Hızlıca kır. Tilki olsa şimdiden almıştı. Hızlıca tamam. Hızlıca aldığımıza göre karpuzları daha çok gördüm. Onları da alayım. Bence hızlıca herhalde karpuz çok atacağız. on beş dakikalık her zamanki gibi. Odalı falan yapmayacağım. Büyük bir ev yapmayı düşünüyorum. Yani odalı da olabilir. Ama odalılarda ben alışık değilim. Kahverengi boyamız var artık. Tohumu. Tohuma göre bakayım. Boya yapabiliyor muyuz? Hı-hı. Hayır, yapabiliyoruz. Siyah boyamız var artık. Bir tane. Yeni tarifleri aç, açtık. Daha çok tarifler var da onları daha açamadık. Bir tane tarifi şimdi belki açmış, açılmıştır ya da açılmamıştır. Bilmiyorum, kendi de açılabiliyordur herhalde. Denize gireceğim. Denizde de var. Papağan. Heh. Bana ver.
Bir dakika bir dakika hızlıca alalım tohum. Papağan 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 papağan. İn aşağı in. Gidecek gidecek gidecek. Papağan insene. Evcilleştireceğim seni. Abo vurdum vurdum vurdum. Neredesin lan? Heh, heh. Aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in. Ben artık kötü olarak, kötü birisi olarak sanıyor. Ama kötü birisi değilim, aşağı in. Yanlışlıkla vurdum. Evcilleştirecektim seni. Bak gidiyor, gitme gitme. Ne olur gitme. Heh. Durdun mu? Direkt seni evcilleştireyim mi? Her yer bir sürü ağaç, bir sürü verdim. Dört tane verdim. Hala istiyor ya. Evcilleşmesi de çok zor ama. Öyle olmaz evcilleşmesi. Hızlıca. Bir sürü. Zor da. Nerede? Nerede papağan? Papağan gitmiş. Hayır. Aha. Kurt. Tabii ki. Tabii tabii tabii. Tabii ki. Zaten niye öldürür? Koyun. Koyun öldürmüş. Beta sürümünü oynayanlar varsa yorumlara yazsın da. Papağan neredesin? Papağan benim yanımda da değil. Papağan. Sen buradaydı papağan. Papağan yok. Hayır. Neyse boş verelim o zaman. Direkt şurada odun kıralım. Direkt gidip bir ev yapalım. Güzel bir ev yapmayı düşünüyor. Şu odunlardan kıralım. Meşe ağacından. Meşe kütüğü kıralım. Meşe kütüğü. Unutmayın unutmayın. Hızlıca kıralım. altı dakika olmuş. Her videoyu kapatacağım ama ikinci part atarım. Ya da üçüncü part.
O yüzden oturum açıp arkadaş açmamı istiyorsanız arkadaş açmamı istiyorsanız yorumlara yazın ama aç, oturum açabilirsem açmaya çalışacağım da. Oturum açamam ki ben. Açabilirsem arkadaşlık isteği atacağım birisine. Tanıdığınız birisi. Videolarıma illa gelmiş birisi. Yani iki kişi de gelebilir. İki kişi de tanıdık. Yani bir kişi bir kişi gelebilirler. Ama ikisi de siz tanıyorsunuz. Videolarımı izliyorsanız tanırsınız tabii ki. Çok hızlı geçiyor zaman. Çok hızlı geçti. İkinci part yapacağım ileride ben. Hızlıca. Çünkü zaman çok hızlı geçiyor. Hızlıca evimi yaparsam hızlıca zaman geçmez. Hızlıca odun kır, odun kır, odun kırmaya devam et. Odun yetmez. Hızlıca kır kır kır. Şöyle değişik bir ev yapacağım. Aklıma bir ev geliyor da. Şimdi odundan olabilir. Odundan yapabilirsem yaparım da. Ama onun için dört beş part falan çekmem gerekebilir. Ev yapmam lazım. O güzel olur ama hızlıca o zaman bir yapmaya başlayalım da büyüklüğünü hesaplamamız lazım. Güzel bir yer de bulmam lazım. Hızlıca bir dakika şu atmam için şu toprakları alalım. Şu toprakları kıralım. Bir yer daha. Sonuncu toprağı da yanlış yere koydum. Şuraya koyalım. Odunumuzu hızlıca şuradan başlayacağız. Heh. Koyun öldürüp herhalde yatak yapmamız. Çünkü çünkü başka bir amacımız kalmadı. Ölmek üzereyiz. Hani yatmak lazım şu an. Heh. Buraya ev yapamam bence artık. Şu zombiler buralara yaklaşıyor çok. O yüzden bir yatak yapabilirsem o zaman olacak.
Hızlıca şuraya bir küçük bir kulübe yapak. Şu ağaçların altına. Çünkü buralarda çok zombi ben görmüyorum hep. Şuralara bak, hızlıca şuralara çık, buralardan çık çık. Küçük küçük bir yere küçük ev yapayım. Ya büyük bir ev yapacaktım. Neyse başka bir zaman. Zaman hızlı geçiyor da. Hızlıca odunlarımızı craftlayalım. Şuraya şimdilik bir küçük ev yapak işte. Bir şey olmaz. Şöyle koyayım. Şuraya evim iyi olacak. Tamam, şu anlık zombi falan gel gelmez değil mi? Gelmezse şu an çok güzel olacak. Çünkü evim çok güzel. Şimdi evim bir, bir kat daha var. Şurası var bir de. Korunaklı yerden yapalım. Şu an ikisi yok, üstünden çıkıp. Şu kıralım. Tamam. Şuradan da çıkabilir. Şuraları da kapatalım. Şöyle üstünü kapatmayacağım. Şöyle bir içini de yapayım. Örümcek falan çıkabilir. Şimdi şöyle. Bak iyi gör görmeniz için şunu bir fullleyeyim. Tam göremiyorsunuz. Ben bir üstünü kayayım. Kırdıktan sonra ışık iyi gelecek. Şarjım azalmıştı. Şarja takarak oynuyorum. Hızlıca. Minecraft dünyamız çok iyi oluyor da. Daha kapım yanmadım ve çok ürkütücü. Ürkütücü ki. Bir crafting table'ın çok hızlıca bir kapı kapımı hızlıca yapayım. Bir dakika, yapamadım. On numara lüks villamız hazır. Şimdi tam giriş yapayım da. Yine ikinci parti yapacağım. Tamam, iyi oldu.
Şöyle üst katı da yaptım. Koyun koyun var, koyun var, koyun. Koyun yatmak için olacak ev için. Koyun koyun koyun. Koyun sıkıştım. Bağırma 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 bağırma. Bağırma bağırma, ne olur iskelet gelecek. İskelet gelecek, bağırma bağırma bağırma. Tamam bağırma da. Kaçıyor bak, kaçıyor. İnatçı keçi, keçi desem olmaz. Kuzu desem yine olmaz. Adı da koyun. Koyun diyorum ben ona. Zaten koyun. Şöyle kır kır. Kırdıktan sonra hızlıca. Hele videoyu burada kapatacağım ama bir dakika, mantar şöyle eksem. İlk önce bir evime geçeyim. Şey yapayım. Diyorum. Burada kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz dememe gerek yok. İkinci part yapıyorum. Görüşürüz. Bye bye. Belki ikinci part yapamam. Depo alanım çok olduğu için görüşürüz.